Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber yine Sweet Bonanza'dayım arkadaşlar. 1000 liralık hızlı bir satın alma yaparak oyunuma başlıyorum. 10.000 liralık kasamız var arkadaşlar. Sizlere keyifli seyirler, iyi seyirler arkadaşlar. Kendime de bol bol şans diliyorum. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Umarım ki Bonanza Bey bol kombolu, bol çarpanlı bir oyun gönderir. Zararsız, ziyansız, keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Gönder gelsin oğlum, çarpanların komboların eksik olmasın. Bak kaldı şurada 4 spin. Bomboş gidiyorsun, olmaz böyle. Artı 5 geldi, güzel. Sırada karpuz olur mu? Mavi oldu. Karpuz da geldi, çok iyisin. Ama destek çarpanı lazım artık. Yani 39 katıyız. 10 çarpanda kalmamalıydın. Neyse, bir de artı 5'imiz var. Pembelere bak sen, muzla devam. Şimdi muz. Güzelsin. Elma gelir mi? Bak be, efsanede çarpanımız var. 30 çarpan, 39 katı 1000 lirayı da buradan çıkardık. Güzel. 5 spinimiz var daha. Boş geçme. En azından zararsız ilk oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şurada 600 liralık bir karımız var. Tabi bizi tatmin edecek bir miktar değil. Ama zararla başlamaktan çok çok iyi arkadaşlar. Son spin. Üzüm. Olmadı. Hiçbiri olmadı. Üzüm falan gelse biri. Mavi, muz, hepsinin devamı akıp gelirmiş orada sanki. Hızlıca 2000 liralık bir satın alım daha yapalım. Direkt iki katına çıktık. İlk oyun zarar yazmadın. Devamında öyle olsun. Pişman etme bizi yükseldik diye. Evet, az önceki oyunun acısını da çıkardı arkadaşlar. Yani ilk oyunda zarar yazmadı ama devamını boş geçmedi. 5 katı 5 çarpanla 145 lira. 200 desek 1800 liralık bir zarar yazdı. Gel bakalım şöyle biraz yükselelim. Bu zararın üzerine bakalım ne yapacaksın. Of abi lan, nasıl kaçırırsın onu ya. Tek 100 çarpan da değil, devamı da vardı. Olacak iş değil arkadaş. Bak buraya da çarpan gelmez şimdi arkadaşlar. 110 katı da burada boşa gitti. Hem 100 çarpanı kaçırdık hem 100 katını kaçırdık. İşte bunları birbirine denk getirmen lazım. Buradan da zarar yazdı.
O bayağı bir arttırdım riski. 4800'lük satın alımı yaptım. 2 oyundur zarar yazıyor. Üçüncü de bence güzel bir ödeme çıkaracak. O 100 çarpan da bu işin mesajcısı olsun. Mavi ver lan, 6'da kalmasın işte. Artı 5 geldi. Bahsimiz de bayağı yüksek. Karpuzla devam. Başka da yok gibi. Aynen de öyle ama şu boş geçmeyelim oğlum. Güzel. Karpuz da geldi. Sırada üzüm muz. Şimdi üzüm lan. 7'de kalmasın, çarpan da ver yani artık. 8 spin var, daha hiçbir şey çıkaramadık. Erik mi? Artı 5 mi? Erik geldi. Tamam, çarpanımız güzel. Şimdi muz. Arkası karpuz mu? Elma mı? Karpuzdan sonra pembe, o zaman 50 çarpan da geldi. Güzel lan. 78. 86 çarpan 117 katıyla 10.000 lira. Riski aldığımıza değdi babalar. Şimdi şu iki spini de değerlendirirsen harika olur. Kasayı toparladık. Şöyle hemen hemen 5400'den 2'ye bölmüş olalım. Bu kadar yükselmişken bir daha bir risk alalım arkadaşlar. Karşılığını da alabilirsek zaten tadından yenmez. Ver oraya elma, güzel. Yeşil gelir mi? Muz, erik, yeşil. Yeşil de geldi. Çok güzelsin koçum. 240 katı 15. 15 çarpan daha geldi. 30 çarpan 240 katıyla 7900. Güzel babacım. 5 spinimiz daha var şimdi. Karpuzdan sonra pembe. Tekte kaldı be. Olacak iş değil. Keşke patlatsaydım pembeyi de. Neyse daha 2-3 spin var. Boş geçme. Ver maviyi. Karpuzdan sonra mavi muz. Mavi gelmeyecek herhalde. Pembe gelseydi en azından. O da olmadı. Tamam, 15 çarpan var orada. Yeşillendirir misin? Yeşillendir koçum şurayı lan. 148 katı 18 çarpan. Fena değil. 10.000 de buradan çıkardık. Son spinde. Evet, kasamız 17.000 oldu. Yani istediğim kadar ödemeler yapmadı ama şöyle biraz düşmek istiyorum abi. Zarar yazabilir düşüncesiyle. 5400'den zarar yemekten 3600'den zarar yemeyi tercih ederiz. Elmayı patlattık ama maalesef devamı gelmedi.
Çarpanlara bak sen ya. Muz erik. Şimdi karpuz. Yeşiller. Bak ya 70 katı 27 çarpan. Fena değil. Artı 5 geldi. Pembe de gelir mi? Olmadı. Bugün patlatamadık bir türlü pembeleri. Devamı yok, devamı. Herhalde bahsimizi çıkaramayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Son 2 spin kaldı. Uy, kalplere bak. 6'da kaldı kalpler. Karpuzu ver. Arkasından muz erik. Uf, çok güzelsin koçum. 156 katı da çarpanı nerede buranın? Ulan ne vicdansız bir oyunsun sen. Tekrar bir 5400 gelsin babalar. Kasamız 10.000 arkadaşlar. Çok güzel seviyede kasamız, sıkıntımız yok. Başladığımız yerde zaten. O yüzden biraz risk alabiliyorum zaten. Mavi gelir mi 2 tane? Şimdi mavi ver lan. Çarpanımız da fena değildi. 22 çarpanımız vardı. Kombonun devamı gelseydi. Mavi geldi bu defa. 143 katıyız ama bu defa da çarpan yok. 50 tane oğlum ya. Kaçırma şu 50 çarpanları işte. Elma. Elma yine 7'de kaldı. Evet. Korktuğumuz başımıza geldi arkadaşlar. 5400'den zararı yazdık. Bir daha deneyelim ki toparlayabilelim. Kasamız 6700. Az önce de 6000 civarı bir şeydi. Oradan da kasayı tekrar yukarı atabilmiştik. Bakalım bu defa bizi neler bekliyor. Ver üzümü. Güzel maviyle beraber oldu. Hem de çok güzel oldu. Of oğlum çarpan lütfen 5'te bırakma. 5'te bırakma. 320, 345, 300, 453 kat oldu. Allah seni bildiği gibi yapsın. 5 çarpan mı sadece? 453 katına. Ayıp lan. Yani artı 5 verene kadar bir 20-30 çarpan atsaydın yani. Şu komboları kaçırdıkça var ya içim kan ağlıyor arkadaş. Bak ne güzel çarpanlar yığılıyor gidiyor öyle. 20 çarpan hazır ama devamı olmayacak demeye bile kalmadı zaten.
Evet, zarar üstüne zarar gelmeye de başladı. Çok büyük bir zarar da kalmadı aslında şurada ama. 5400'e taktık kafayı. Buradan illa bir şeyler çıkarmamız lazım. Ama bir zarar yazarsa az önceki gibi yanarız. Üzüm. Başka elma olabilir. Elma da geldi. Sıradamız o zaman. Mavi çarpan. 20 çarpan geldi. Mavi gelmedi. 143 katı 20 çarpan. Arkadaş bizim derdimiz bahis çıkarmak değil. Daha da fazlası. O yüzden biraz canlan lütfen. Kaldı şurada 3 spin. Evet, yine zararı yazdı. Baba dediğim gibi takıldım ben 5400'e. Buradan bir şeyler almam lazım. En azından tekrar kasayı 10.000'in üzerine atalım. 5400'ü salalız. Ama hiç de istediğimizi verecek gibi durmuyor arkadaşlar. Ver muzu, üzümü. Son 3 spin. İyice saçmalamaya da başladı arkadaşlar oyun. Evet arkadaşlar, 5400'den sadece 664 lira ödeyerek bizi mahvetti diyebiliriz. Mecbur artık 5400'ü saldık. 4200'den kasayı bastık. Bir anda oyunu tersine çeviriverdi hemen. Tabi belli olmaz arkadaşlar. Bir büyük çarpan büyük komboyla her şeyi toparlayabilir. Karpuz güzel. 132 katıyız. Çarpan yok yine. İşte bu çarpanları atmamaları bizi mahvetti. Attığı çarpanları da hep kaçırdık zaten. Son spin. Son spini de maalesef zararla tamamladık. Belki yanlışlıkla bir 4 şeker düşürürüz. Şuradan kasayı toparlarız. Ver mavi 2 tane olmadı. Bugün Bonanza Bey bizim yüzümüzü güldürmedi arkadaşlar.
Muz da gelir. Şimdi muz. O kadar patlama yapıyorsun, şeker yok. At oğlum artık şeker. Daha neyi patlatacaksın? Yeşil üzüm. Baba patlama var tamam eyvallah da. Bize şeker lazım, 2 tane oldu. Son bir şans. Maalesef arkadaşlar Bonanza Bey bugün istediğimizi vermedi. Yüzümüzü güldürmedi. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır oyundan, zarar yazsak bile. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.